Kolay gelsin, mutlu yıllar diliyorum. Kolay gelsin, mutlu yıllar diliyorum. Kolay gelsin. Görevli arkadaşlarıma mutlu yıllar diliyorum. Mutlu yıllar.
Düzce Valiliği il genelinde yılbaşı tedbirleri çerçevesinde yoğun bir denetim çalışması yapıyor. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Kent Güvenliği Yönetim Sistemince de il merkezi detaylı bir şekilde izleniyor. Kent merkezi, Bahçeşehir ve Konuralp bölgesi ile ilçe merkezlerini anbean izleyen ekipler yüz seksen sekiz noktada dört yüz yetmiş sekiz MOBESE, yirmi bir P T S noktasında yetmiş dört P T S kamerası, iki mobil P T S kamerası ve beş yüz iki çevre güvenliği kamerası olmak üzere toplamda bin elli altı noktadan şehir detaylı bir şekilde izlenerek olaylara kısa sürede müdahalede bulunuyor.
Orta kısmındaki noktamız. Şuradaki ekranda da e, bizim kaynaşlı nokta, uygulama noktamız Sayın Valim. Var. yirmi bir P T S noktasında yetmiş dört P T S kamerası, dört yüz yetmiş sekiz tane de P T S kamerasıyla şu an incelememizi yapıyoruz. Yani izlememizi yapıyoruz.
İlçe merkezlerinden takip edebiliyoruz değil mi?
İlçe merkezlerimizi de takip ediyoruz. Doğrudur. Şu anda burada programın kasmaması için ilçeleri tek tek açmadık ama bütün ilçelerimiz şu anda burada da aktif. İlçe merkeze giriş sapak noktamız. Şu an herhangi bir yoğunluğumuz yok.
Elli dokuz otuz dinliyorum arkadaşlar. Anlaşıldı. Borsa ilgileniyorsunuz, doğru mu?